Değerli hocalarım, e, doktor öğretim üyesi Lokman Bedir, e, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi İslami İlimler Fakültesinden. Değerli hocamız, Kur'an-ı Kerim'de geçen dünya hayatı ifadesinin fanilik ve aldatıcılık yönüyle Yunus Emre'nin divanına yansıması tebliğlerini sunacaklar. Buyurun değerli hocam.
Evet Sayın Başkanım, değerli katılımcılar ve sevgili izleyiciler, ben bu bildirimde hocamın da arz ettiği gibi Kur'an-ı Kerim'de geçen dünya hayatının fanilik ve aldatıcılık yönüyle Yunus Emre Divanı'na yansımasını e, sizlere arz etmeye çalışacağım. Bilindiği üzere Kur'an-ı Kerim'de altmış üç kez geçen dünya hayatı özellikle iki yönüyle vurgulanır. Bu arada altmış üç ifadesini e, vurgulamak istiyorum. Peygamberimizin de ömrüne tekabül ediyor. Dünya hayatı ifadesi Kur'an-ı Kerim'de tam olarak altmış üç kez geçmektedir. Dünya hayatı ifadesinin e, geçtiği ayetleri incelediğimizde iki ana unsur nazara verildiğini görüyoruz. Birincisi dünyanın oyun ve oyalanma yeri olması. İkincisi ahiretin hazırlık yeri olması. Yunus Emre divanında dünya hayatının her iki yönüne de dikkat çeker. Biz Yunus Emre'nin divanındaki dünya hayatının bu iki yönüne de dikkat çeken şiirlerinin tabii tamamını burada sunma imkanımız yok. Ancak bir kısmını paylaşmaya çalışacağım. Şunu hemen belirtmek isterim ki Yunus Emre'nin divanında yer alan dünya hayatına dair şiirlerini incelediğimizde dünyanın fanilik ve aldatıcılık yönü ile ahirete hazırlık yeri olması yönünü iç içe, aynı cümleler, aynı beyitler içerisinde ve Kur'an ayetlerinin muhtevasına uygun bir şekilde dile getirdiğini görüyoruz. Mesela aşağıdaki dizelerinde dünyanın fanilik yönü ve aldanılmaması gerektiği veciz bir şekilde ifade edilir. İnanma fani ömre, kim baki değildir sevgisi. Görür iken sultanları koyup giderler mülkü mal. Şimdi Yunus Emre e, beyitleri böyle sıradan vermiyor. Bir şiir yazayım diye yazmıyor. Bunu anlıyoruz. Bu beyitten Yunus Emre'nin Kur'an'da bahsi geçen firavunlara, Nemrutlara ve helak olan nice zengin ve şımarık kavimlere işaret etmiş olduğunu anlıyoruz. İnanma fani ömre, kim baki değildir sevgisi. Görür iken sultanları koyup giderler mülkü mal. Bu ifade bizi o ayetlere götürüyor.
Kur'an-ı Kerim'den biliyoruz ki bir kısım insanlar daha ölüm anından başlamak üzere ve hatta cehenneme girseler bile dünyaya dönmek isteyecekler. Ancak bu istekleri reddedilecek. Kur'an-ı Kerim'de cehennem ehlinin tespit edebildiğim kadarıyla dört yerde dünya hayatına geri dönmek isteyecekleri bildirilir. Dört yer zikredildiği için bu ifadeyi kullandım. Yani Kur'an-ı Kerim'de ben dört yerde dönmek isteyeceklerini tespit ettim. Yoksa cehennem ehli sadece dört yerde değil de belki ölüm anından itibaren adeta sonsuzca belki geri dönmeyi talep edecekler ama bu talepleri reddedilecek. Bu dört yer, tespit edebildiğim dört yer neresi? Birincisi ölümle ilk yüz yüze geldiklerinde. Mü'minun suresi doksan dokuz ve yüzüncü ayetlerde bunu görüyoruz. Hatta izâ câe ahadahumul mevtu kâle rabbi irci'ûn lealli a'melu sâlihan fîmâ teraktu kellâ inneha kelimetun huve kâiluhâ ve min verâihim berzahun ilâ yevmi yub'asûn. Yani birazdan Yunus Emre'nin beyitlerinden göreceğiz ki bu ayetlere atıfta bulunuyor. İkincisi nere? E, cehennem ehlinin geri dönmek isteyecekleri ikinci yer, mahşerin dehşetiyle baş başa kaldıklarında. Yine ilgili ayet Araf suresi elli üçüncü ayet. Üçüncü yer cehennemi gördüklerinde, dördüncüsü de cehennemin içindeyken. Cehennemin içinde olsalar bile yine geri dönmek isteyecekler. O da e, Mü'minun suresi yüz yedi yüz sekizinci ayetlere baktığımızda bunu görüyoruz. Rabbena ahricna minha fe in udna fe inna zalimun. Kâle ihsev fîhâ ve lâ tukellimun. Bu ayetler cehennemin içinde bile olsa cehennem ehlinin geri dönmek isteyeceklerini vurguluyor. Yunus bunun olmayacağını, bunun mümkün olmadığını dile getirmek ve dünyadayken ahirete hazırlık yapılması gerektiğini, bu konuda kendi nefsini uyarmak üzere yukarıdaki bahsi geçen ayetlerin adeta özeti mahiyetinde şöyle der. Yunus gözün görürken yarahun eyleyi gör, gelmedi anda varan geri gelesi değil. Yani şu an hayattayken, gözün görürken ahiret azığını hazırla. Yarağın eyleyi gör, ahiret hazır, azığını hazırla. Giden geri gelmiyor. Oraya giden geri gelmiyor. Hazırlığını şimdiden yap. Yani yukarıdaki ayetlere atıfta bulunulduğunu görüyorum. Yunus dünya hayatının aldatıcılığına kanmamak gerektiğini ilgili ayetlere uygun bir şekilde yine şöyle dile getirir.
Gör geç yolundan kamusun, terk et bu dünya davisin. Kogul bu alem sevisin, aşıklıcak nemdir senin. Bu yukarıdaki beyit, bu şimdiki söylediğim beyti okuyunca şu ayeti hatırlamamak mümkün değil. Ya eyyühen nasu inne va'dallahi hakkun felâ tegurrannekumul hayâtud dünya ve lâ yegurrannekum billahil garur. Ey insanlar, Allah'ın verdiği söz gerçektir. Dünya hayatı sakın sizi aldatmasın. O aldatma ustası da, yani şeytan da Allah hakkında sizi kandırmasın. Yunus'un e, o ifadelerinden direkt hemen aklıma bu ayet geldi. Yunus faniliğin beden ile ilgili olduğunu, ruhun ise baki olduğunu, fani dünyaya aldanmamak gerektiğini yine nazara vererek şöyle ifade ediyor. Ten fanidir, can ölmez. Çün gitti geri gelmez. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Yunus fani dünyanın hatırına eş dost ile ayrı düşmenin doğru olmayacağına ve hakkın rızasını esas maksat yapmak gerektiğine de dikkat çeker. Tabi bir taraftan hakkın rızasını esas maksat yapmak gerektiğine dikkat çekerken aynı anda bu dünyanın fani olduğunu da nazara veriyor. Bir fani dünyada böyle ebedi zararlara yol açacak girişimlerde bulunulmaması gerektiğini nazara veriyor. Bu dünyaya kalmayalım, fanidir aldanmayalım, bir iken ayrılmayalım, gel dosta gidelim gönül. Yunus dünya hayatında asıl gayenin Allah'ın rızasına kavuşmak olduğunu, bu yönde engel teşkil eden şeylerin, mesela dünyanın ise insanın düşmanı olacağını, Allah'ın rızasını kazanmamıza ne, ne engel oluyor? O bizim düşmanımız. Bunu e, nazara veriyor. Dünya halkın düşmanıdır. Maksut ol canlar canıdır. Bilin ki dünya fanidir. Dünyayı terk etsen gönül. Aynı manayı bir başka beytinde de şöyle dile getiriyor. Bu nefs ile dünya fani, pes dünyaya gelen kani. Aldadın ey dünya beni, işlerinden bizar oldum. Yunus dünyanın tadının olmadığını ifade eder. Bunu ise dünyanın faniliğine bağlar. Dünyanın tadının olmadığı fani olmasından kaynaklanıyor. Şurada görüyoruz. Yani bir taraftan dünyanın tadı yok ama faniliğinden kaynaklanıyor. Fani olan bir şeye bel bağlamamak gerektiğini nazarımıza sunuyor.
Yunus yok dünya tadı, çünkü faniymiş adı. Muhammed zindan dedi, biz şad olma, olmamak için. Şimdi Yunus'un e, şiirlerinde e, şu ana kadarki katılımcı hocalarımın da e, dediği gibi hep Kur'an sünnet, Kur'an hadis. Yani mümkün mertebe Kur'an'dan ve hadisten süzmüş adeta. E, kendi dilince ifade etmeye çalışmış. Bunda da mesela bir hadisi hemen gördük. Muhammed zindan dedi. Tabii yukarıda bahsettiğimiz şeyler zaten ayetlerden kaynaklı olduğunu söylemiştim. O zindan ise e, Müslim'de, Tirmizi'de, İbn-i Mace'de geçiyor. Dünya müminin zindanı, kafirin ise cennetidir hadisi. Dünya hayatının fani olması sebebiyle tul-i emel dediğimiz uzun dünya hayatı arzularını terk etmek ve malayani şeylerden uzak durmak gerektiğini şöylece dile getirir. Böyle uzamak ne manidir? Çünkü bu dünya fanidir. Bu fuzulluk nişanıdır. Gel beri miskinliğe geç. Dünya bütün güzellikleriyle birlikte fani olduğu için dünyayı esas maksat yapmamak gerektiğini şöylece ifade eder. E, mümkün mertebe özetleyerek geçmeye çalışıyorum. İnşallah vaktimizde kavuşturacağım. Geç mahluk taatından, göz ırmak dost katından. Aldanma fani nakşa, fani nakşı ne derler? Ee, bir taraftan dünyanın Cenab-ı Allah'ın eseri ve e, Esma-i Hüsna'sının nakışları adeta e, sergi yeri olduğunu nakış ifadesini kullanarak bunu adeta nazara veriyor. Ama her ne kadar öyle olsa da bir yönüyle de fani olduğu için ebedi nakışlara dikkatlerimizi çekmeye çalışıyor. Cennete dikkatlerimizi çekmeye çalışıyor. İnsanın ahiret yolcusu olduğunu dile getirip bir gün mutlaka göçeceğini anlatır Yunus. Ve insanın kendisini buraya gönderen Rabbinin huzuruna eli boş gitmemesi gerektiğine dikkat çeker. Şöyle, fani dünyadan geçeriz, baki mülküne göçeriz. Armağan gerektir dosta, yüklü yükün tutsun imiş. Ahirete eli boş gidilmez. Bunu nazara veriyor. Dünyadan da nasibini unutma ayetini e, telmihte bulunuyor mesela şu e, beytinde. Ve la tense nasibeke mine dünya ayetini biliyoruz. İşte bir şey söylerse Yunus Emre aslında e, şöyle Kur'an-ı Kerim'i işte ilahiyatçılar olarak bizler Kur'an-ı Kerim'i özellikle hafız olanlar, elhamdülillah ben de hafızım. Hafız olduğumuz için hemen böyle bir şey söylediğinde bakıyorum filan ayete gidiyor. Falan ayete gidiyor. E, hadisçi arkadaşlarımız da illaki hadislere hemen yol buluyordur orada.
Dünyadan da nasip.
Değerli hocam, toparlayabilirsek son.
Hemen hocam zaten sona yaklaştım inşallah.
Buyurun hocam. Hay hay, buyurun hocam.
Dünyadan da nasibini unutma ayetini hatırlatan şu beyit. Gel imdi tur bu faniden, mahrum kalmadın bakiden. Taat kılıp bu dünyadan kullar nasip almak gerek. İnsanlık hali günah işleyecek olursa hemen tövbe etmek gerektiğini şöyle nazara verir. Bu dünya kahir evidir. Hem baki değil fanidir. Aldanıban kalma buna, tez tövbeye gelmek gerek. Sonuç olarak Yunus Emre'nin dünya hayatının fanilik ve aldatıcılık yönünü Kur'an ayetlerine uygun şekilde, hadislere uygun şekilde işlediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. İkincisi, sonuç olarak ikinci manada şunu söylemek istiyorum. Yunus'u Yunus yapan nedir? Ve kalıcı hale getiren nedir? Yani bir e, bin yıla yaklaşmış neredeyse sekiz yüz yıl e, civarında bir e, insanların diline düşmesinin, gönlüne düşmesinin ha, sebebi nedir? Bir, Kur'an ve sünneti esas almasıdır. İki, ehli sünnet çizgisinden sapmamasıdır. Üç, nasihate asıl kendini muhtaç hissederek şiirlerinde kendini muhatap almasıdır. Sana diyorum, ona diyorum değil, kendime diyorum şeklinde. Bunu şu beyitlerinde görmek mümkün. Ey sözlerin aslın bilen geldi, e, bu söz kandan gelir. Geldi bu söz kandan gelir. Söz aslını anlamayan sanır bu söz benden gelir. Allah'tan gelir. Yani Kur'an'a gönderiyor manaları. Söz karadan, aktan değil, yazıp, yazıp okumaktan değil, bu yürüyen harftan değil, Halik avazından gelir. Bu ifadeler de ister istemez şu ayeti akla getirmektedir. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَاَنْتُمْ تَعْقِلُونَ وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Yani başkasına iyiliği emredip de kendinizi unutuyor musunuz? Ayetini hemen aklıma getirdi. O da kendini unutmamış, başkasına değil, kendine nasihatini etmiş. O yüzden de tesiri bugüne kadar dayanmış. Sempozyum ve Yunus için az önce de olsa kaleme aldığım bir dörtlükle bitirmek istiyorum. Biraz Yunus'un şiirlerine benzedi. Dediler bir sempozyum sunulacak Yunus'a. Dedim illa gelirim, gitsem bile Tunus'a. Yunus düşüncesini koysalar bir fanusa, dünyayı aydınlatır çünkü Kur'an'dan gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Peki, ağzınıza sağlık hocam. Güzel bir bağlama oldu. Şimdi e, efendim bu oturumumuzun son e, tebliği Doktor Melek Yılmaz Gönbeyaz hocamıza ait. E, Melek Yılmaz hocamız Yunus Emre'nin şiirlerinde peygamberler konusunu bizlere sunacak. Buyurun değerli hocam.
Açabilirseniz, mikrofonu açabilirsiniz.
Evet. Teşekkür ediyorum hocam. Ben de öncelikle sizleri ve e, oturumumuzu dinleyecek olan ya da dinlemekte olan bütün izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. Tabii e, Lokman Bedir hocamın o dörtlüğünden sonra bilmiyorum hani benim konu biraz e, şey olacak ama artık inşallah yine de güzel bir e, kapanış e, sunumu olmuş olur. Teşekkür ediyoruz hocalarımızın hepsine de bu arada.